Merhabalar avukatım. İyiyim çok şükür. Sen nasılsın? Evet, yine bir deneme yayını. Aynen öyle. Uzun bir zaman sonra e, böyle bir geri dönüş hoş olur diye düşündüm. Şu an yayındayız değil mi bu arada? Evet. Yani ben teyit almaya çalışıyorum ama şu an e, yayını göremiyorum açıkçası. Sen görebiliyorsan. Tamam. Uzun bir zaman sonra güzel bir başlangıç diyebiliriz. Ee, evet. Yayını görüyorum. Ben de şu an şey yaptım. Gördüm yayını. Tamamdır. Tamamdır. <laughs> Şu <laughs> yani Shorts'ta sağda bir beğeni butonu var, işte oradan beğenilmiyor mu abi? Ya da ekstra kalp olan değil mi? Evet. Evet. Tamam. Herhangi bir sorunumuz yok değil mi şu anda? Tamam. Peki kaç kişi olduğumuzu göremiyoruz sanki. O beni biraz tedirgin ediyor. Tamam. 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 Hoş gelmişler. Ya bence bunu kendi de yapmıyordur. Çünkü Jakobs böyle çok I Q'sal olarak çok düşük seviyeli bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. Kendisi bunu fark ederdi. Yaptırdığı kişi de bence bir tık sıkıntı var.
Hiç yapmıyor. Ya arkadaşına falan yaptırdı büyük ihtimalle. Yani biz kendi aramızda yaparız ya böyle birbirimize göndeririz. Aa bu güzelmiş deyip paylaştı büyük ihtimalle. Allah Allah. Avukatım, senin sesinde şu an bir sorun olduğu iddia ediliyor. Evet, bana geliyor ses. Ee, Eray'da üç yüzüncü. abonemiz olandı değil mi? Evet. İlginç bir şey. Avukatım, bir konuşur musun? Yok, hala gelmiyor bence sesin. <laughs> Yani uzun bir zaman sonra Muzorta kanalı gümbür gümbür bekleyen Muzorta ailesi, Muzorta kanalına gümbür gümbür bekleyen Muzorta ailesi biraz e, şaşkınlık içinde olsa gerek. Evet, hala gelmiyor senin sesin. Evet, canlı bir izleyicimiz var. Güzel bir Muzorta ailesi var. Ama ben idare ederim etmesine de sorunumuzu çözeydik iyiydi. Tamam. Şu an aktif on kişiyiz görüyorum. beş tane like görüyorum. Ee, o da pek tatmin edici değil. Her şey kötü gidiyor gibi duruyor şu anda. Şeyden bahsedeyim ben. Ee, az önce gördüm. Ee, Osimhen Nijerya'daki e, gençlere, genç futbolculara destek olmuş. Sen beni duyuyorsun değil mi bu arada avukatım? Ha, ha. Aile bizi duy, seni duymasa da e, on milyon Nijerya doları yok. E, salladım şu anda. on milyon Nijerya bilmem bir şeyi e, göndermiş Nijerya'ya. E, tahmin et yaklaşık sence kaç T L'ye denk geliyor? Kaç tane bilmiyorum. on milyon Nijerya para birimi göndermiş. Okul değil ya, futbol okuluna destek diyeyim sana. Aynen. on milyon Nijerya doları. Senin sesin hala gelmiyor değil mi? Yok. Gelmiyor, gelmiyor. Ben şeyden anlayabiliyorum ya. Şu bizim ekranımızda var ya, hareket ediyor ben konuşunca mesela.
Evet, bence öyle. Bence öyle. Dursuncan İnce. Mehmet hocam, her şey kötü gidiyorsa iyiliğin alameti, Rize'ye üç atacağız demiş. Allah nasip ederse üç de atarız dört de atarız gibi hissediyorum. Bugün nedense Galatasaray'ı kazanacağını düşünüyorum rahat bir şekilde. Genelde ben böyle hissedince ama işler tersine gidiyor. Onu da söyleyeyim. Tamam. Ben bu arada bilgiyi aktarayım. Ee, üç yüz on sekiz bin T L gibi bir para. Eh, gerçekten eh bir meblağ. Ee, buradan da Osimhen'e selamlar olsun. Yani belki bir gecede yiyor Osimhen o parayı bu arada. Onu da söyleyelim. Yakışmamış belki, bir gecede yiyor yediği bir para. Yok. Bence yok. Anlık yirmi kişiyiz bu arada. Yeni gelen izleyicilerimize hoş geldiniz diyelim. Kesinlikle öyle. Yani gündemde konuşacak çok şey var. Yapılan transferler var. Fenerbahçe'nin şampiyonluk kutlamaları var. Ee, Kante'den sonra. Kante'den sonra havalimanındaki kutlamalardan bahsediyorum. Ee, kutlamalara çıkan. Evet, senin sesin şu an geldi. Yok yok, çözememişiz çözememişiz. Yine orada ben kendim algılıyorum sanki. Bir teyit edelim, teyit, teyit alalım. Gelmiyor. O orada bir sıkıntı var. O üç noktadan çözülse çok hoş olur da. Evet. Evet. Kapat de bu ekranı bir avukatım. Evet. Yok, bence gelmiyor. Yine ikisinde de ben varım. Dursun'um hocam, devre arasının Kante'den sonrası sonraki en iyi transferi kim sizce diye bir e, soru geldi. Sidiki olabilir belki. Yani Sidiki e, bir tık daha ön plana çıkıyor ya. Açıkçası Anadolu kulüplerinin transferlerini çok takip edemedim. Yoğun bir dönemden geçtik. Ee, ama Fener'in santraforu bence ondan sonraki en iyi transfer diyebilirim. Transfer sezonunun şampiyonu diyebiliriz Fenerbahçe için.
Ya senin sesin hala gelmiyor değil mi bu arada? <laughs> Ben seninle ikili konuşuyor gibi oluyorum ama sonra şey oluyor. Ne alemdeyiz, çözecek gibi miyiz avukatım? Olmadı bir kapatıp yayını tekrar açalım diyeceğim. Son dokuz dakika kala. Olmazsa sen beni ara telefondan. Ho- Hoparlörü alayım seni. O şekilde. Hayır, sen kendini koy yine ekrana. Evet. Geliyor avukatım. Hani izleyicilerimize nasıl gidiyor onu bilmiyorum tabii. Caner espri yaptı, balkabağı demiş, gülmüş. Malim gelmiş, Maliko. Ee, Mert Koma darbe mi yapıldı diye bir soru var. Chat bir cevap versin. Yaptım. Ama bilgisayardan alıyor ya, o yüzden her türlü yankı oluyor. Bu yayın böyle geçecek belli oldu. Onu söyleyeyim. Olur. Yani o- e, evet okeydir. Yani şöyle, şundan dolayı okeydir diyorum. E, aslında yeni transferleri gözlemlemek istiyorum ama sanırım ilk yarı bir bekleyecek beyefendi. İkinci yarı için ya Lang var da ben şeyi istiyorum. E, bizim orta saha kimdi genç? O olay yerine aldığımız kim? Naga. Naga diye mi okunuyor? Ya ben onu görmek istiyorum açıkçası. Beni bir tık heyecanlandıran bir oyuncu gibi duruyor. Ya o da aslında bir tık gelecek vaat ediyor ama e, yine de şey istenileni vermeyecek gibi de duruyor.
Naga naga. Naga. Olur olmaz bilmiyorum ama Nagacıyım ben. İnşallah ben de onu istiyorum işte. Umarım yani Okan Buruk'un yiyeceği bir isim olmasın istiyorum sadece. Evet. Ee, boy hakkında ko- konuşmak istemiyorum pek. Ee, yani Almanya'da top oynamayan, kadroya giremeyen, üç senede toplam otuz maç mı oynadı? Kaç maç oynadı onu da bilmiyorum. Şimdi geri geldi bize. Ne, ne yapacak? Süper Lig için yeterli olur. Ee, ama Şampiyonlar Ligi için mi aldık biz bu adamı? Niye aldık bilmiyorum yani. Ya işte bu senaryoda e, Singo'yu belki defansif şey e, defansta oynatma ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. Ya da e, Boey'i üç beş ikili bir sistemde deneme ihtimali olabilir mi? üç beş üç bir belki, bilmiyorum. Ne bir şeyler denenebilecek bir alternatif üretti bize. Doğru. Ya riskli de Okan Buruk eşittir risktir benim gözümde. Okan Buruk eşittir risktir. Okan Buruk değil, futbolcular kazanır. Okan Buruk şey sırtlanır, galibiyeti sırtlanır ama futbolcular kazanır. Bir riske girdiği zaman da genelde tutar. Futbolcular iyi çünkü. Süper Lig'de tutar. Şampiyonlar Ligi'nde patlama ihtimalimiz çok yüksek ama onu söylüyorum. Her defasında söylüyorum. Yani bence de yol açar ama şey e, hiçbir şey de olmaz. Kimseye bir şey olmaz. Ya o kadar bir başarı geldi ki arka arkaya. En sevmediğim şey E, O yüzden kimseye bir yaptırımı olmuyor yani. Tamam, Galatasaray taraftarı cezasını keser, şunu yapar, bunu yapar. Muhabbetleri dönüyor ya hep sürekli. Bence o bir noktadan sonra en azından şu süreçte altı yedi aylık hem yönetimi hem hocayı idare edecek bir başarı var ortada. Taraftar ne kadar dese de bir şeyler söylese de ya bence kurtarıyorlar bir şekilde. Evet, bence öyle. İnşallah diyelim. Maça da üç dakika kaldı. Ee, maç Galatasaray'ın geriye düşmesiyle şekillenecek. Ee, bir sıfırdan maç dönecek. iki bir mi biter? üç bir mi biter? dört bir mi biter onu bilemiyorum. Puan kaybı gelir diyorsun yani. Allah korusun diyelim. Evet, bu doğru. Alişan yine eski günleri hatırlattı bana. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir bilgi. Maç sonunda bunu değerlendireceğiz. Genelde sen de e, apocusundur. Sen de bu noktada Apo gol atar oynardın eskiden, hatırlıyor musun? Allah Allah. İnşallah diye ya. <laughs> Kazanalım da kuponlarımız tutsa da olur tutmasa da olur diyelim. İnşallah bu sorunları seri çözmemiz lazım. Herkese iyi seyirler diliyoruz.